Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği güncellendi. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, daha yeşil bir çevre hedefiyle yeni güçlü bir adım attık ifadelerini kullandı.
Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği güncellendi. Kamuda yeşil sertifika, yağmur suyu ve gri su sistemleri zorunlu olacak. Parklarda engelsiz oyun alanları ve elektrikli araç şarj üniteleri artacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hazırlanan Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Bakan Murat Kurum, yönetmeliğin 2053 net sıfır emisyon ve yeşil dönüşüm hedefine büyük katkı sağlayacağını belirterek vatandaşımızın hayatını daha da kolaylaştıracak, daha yeşil bir çevre hedefiyle yeni güçlü bir adım attık dedi. Yönetmelikle 1 Ocak 2026'dan sonra inşa edilecek belli büyüklükteki özel ve kamu binalarında yağmur suyu ve gri su sistemleri kurulması zorunlu olacak. Yağmur suları bahçe sulama ve tuvalet rezervuarlarında kullanılacak. Gri su sistemleri ise 200 yatak üzeri konaklama tesisleri, büyük AVM'ler ve kamu binalarında yer alacak. Bu sistemlerle yılda 10,2 milyon metreküp su tasarrufu sağlanarak 1,5 yılda Mogan Gölü kadar su korunmuş olacak. 2026'dan sonra inşa edilecek 10.000 metrekare üzeri kamu binalarının yeşil sertifika alması zorunlu olacak. Bu uygulamayla yılda 600 milyon kilowatt saat enerji tasarrufu sağlanacak. Keban Barajı'nın bir aylık üretimine eşdeğer enerji korunacak. Ayrıca 50 milyon kilogram sera gazı azaltımıyla 800 milyon TL tasarruf edilecek. Parklarda engelsiz oyun alanları ve elektrikli araç şarj üniteleri artacak. 2500 metrekare üzerindeki park alanlarının en az %4'ü engelli çocuklara uygun olacak. Tüm çocukların birlikte oynayabileceği şekilde tasarlanan bu alanlar engelli dostu malzemeler ve erişilebilir tuvaletlerle donatılacak. Ayrıca site ve apartman otoparklarında elektrikli araç şarj üniteleri kurmak için ruhsat alma zorunluluğu kaldırıldı. Yeni yönetmelikle bina boşluklarına güvenlik ağı zorunluluğu getirilerek düşme riskleri önlenecek. Binaların karbon ayak izi hesaplanacak, düşük karbonlu malzemeler teşvik edilecek. 2027'den itibaren bina yaşam döngüsü analizi zorunlu hale getirilecek. Ayrıca 3 boyutlu yapı modelleme sistemiyle ruhsat ve onay süreçleri dijitalleşecek.